Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte iPhone S E iki bin yirmide P U B G Mobile testi yapacağız. Videoya başlamadan önce daha önceki P U B G Mobile testlerimi kanaldaki oynatma listesinden bulabilirsiniz. O videolarda bakmanızı öneririm. Gayet güzel videolar. Şimdi videoya geçelim. Öncelikle iPhone S E iki bin yirmiden biraz bilgi verelim. İçerisinde A on üç Bionic chip bulunuyor. Bu ne demek oluyor? iPhone on birdeki aynı işlemci. Cihazımız dört nokta yedi inçlik bir ekrana sahip. Yani iPhone altı, iPhone yedi, iPhone sekizdeki kasanın birebir aynısı. Ancak, e, işlemcisi daha iyi, işte kamerası daha güçlü bir cihaz. E, gayet hızlı bir cihaz. Zaten şimdi P U B G oynarken de göreceksiniz. Dilerseniz P U B G'ye geçelim. Şöyle açalım. İnternet hızında bir sorun olmaması amacıyla L T E'den giriyorum. Yani hücresel veriyle. Yüksek hız internetle. Şimdi girişimizi yapalım. Evet, bir adet deneme hesabı açtım. Ben normalde bu oyunu oynamıyorum ancak sizlere göstermek için açıyorum. Şu şekilde kameramız odaklasın. Şimdi, e, en yüksek ayar olarak Ultra H D pek yakında diyor. Şu kaynak paketi varmış bir adet U-, Ultra H D'de. Bunu indirmemizi istiyor. Ben bunu fark etmemiştim. Şimdi bunu da indirip hızlıca buna da göz atacağız. Evet. Bu cihazın en yüksek desteklediği ayar Ultra H D şu ayar. Dilerseniz akıcı olarak da var ancak, e, şu Ultra H D göstereyim. dört K çözünürlüklü bina dokuları ve su yansıtma efektleri var. Alttan geldiğimizde aşırı yükseğe seçtik. Yani şu anda bu telefon desteklediği en yüksek ayar şu anda bu gösterdiğim ayar. Şimdi bu ayar ile oynayacağız. Tamam dedik. Ayarlar değiştirildi. Tamam. Kapat. Başla dedik. Bakalım sizler için test yapacağız. Ee, dediğim gibi oyunu aşırı iyi oynamıyorum. Yorumlara abi şöyle oynuyorsun böyle oynuyorsun gibi yorumlar yazmayın. Ben sadece size, e, cihazın grafiklerini göstermeye çalışıyorum oyundaki. Evet, girdik oyuna. Şöyle bir ışık şey yapalım. Birazdan da ekran paylaşımını edeceğim hatta. Daha güzel olacak sizin için. Şu grafiğimiz aşırı net. En yüksek ayardayız ve herhangi bir kasma bile yok. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani cihaz gerçekten süper bir performansı var. Tek bir sorunu var. O da pil. Ya bunu da artık nasıl halledersiniz bilmiyorum. Aşırı oyun oynamayacaksınız yani. Çünkü cihazın oyuna karşı şey, pili çok hızlı bitiyor. Ama genelde sosyal medya falan gezerseniz bir günü çıkarırsınız. Cihaz bu şekilde. Evet dostlar, şu anda ekran paylaşımına geçtim sizlere daha net göstermek amacıyla.
Evet dostlar, size grafikleri gösteriyorken şey oldu. Birisi saldırdı maalesef. Tam o sırada da videonun ayarını yapıyordum. Bayağı canımız azaldı. Şu an tamamen rastgele oynuyorum dediğim gibi. Oyunu pek bilmiyorum zaten. Şu an şuradan ses. Aha adam. Vuramadık. Adam yerde. Evet, mal gibi oynuyoruz ama. Tamam. Bu adamı nasıl vuracağız şimdi, mermi de yok. Şey de yok. Bunu da vuramıyoruz. Şuradan mermi ayıralım. Evet, şu an noob gibi fitliyoruz. Şuraya bakalım ya. Biz az önce buradan mı çıktık yoksa diğer evden mi diyordum. Buradan çıktık galiba, aynen. Buraya da baktık. Şuraya bakmamışız. Ah tamam. Yalnız arkadaşlar grafikler gördüğünüz gibi çok iyi. Bu adamlar nereye gitti göremiyorum şu an. Şu an adamları göremiyorum. Nereye gittiler? Her neyse, adamları bulamadım ya. İlerleyelim, sorun yok ya. Aha, şurada bir ateş var. Aha. Buradan nasıl vurdu lan? Dur, yanlış silahtayız ya. O orada ikili bir çatışma var. Şunu arkalarsak güzel olur. Buradan vurur muyum hiç bilmiyorum. Çok güzel vurdum. İnceden şuradaki herifi de vurursak. Hop, bu da güzel vuruldu. O düşürdüğüm adamları bir görsem var ya, bir görsem. Başka çatışma arkadan geliyor da şuradan ben bir silah milah bir şeyler bulmam lazım acil. Hem de siz de akıcı oyunda nasıl oluyor bunu da görmüş olun. Az önce vurduğumuz adam neredeydi? Ha, şurada. Şuradan yürü.
Şu an biz yiyoruz, evet. Aha. Önümdeki adamı göremiyorum. Evet, çok güzel. Şu an böyle şey gibi yolun ortasındayız ama şuradan bir silah sesi geliyor. Oraya bir bakalım. Evet. Şu an yemin ediyorum önümdeki adamı kaçırdım ya. Of. Bayağıdır oynamama rağmen iyi gidiyorum şu an. Şu şey giyek var ya, çıplak geziyor bizim adamlar. Bunda ne var? Pantolon da giy bak, çok güzel oldu. Set oldu. Evet dostlar, bu grafikte bu şekilde. Dilerseniz şuradan bir ayarlara girelim. Grafiklerden akıcı. Hayda, ne oluyor? Ha, lob lobiden seçmemiz. Tekrar bu el bittikten sonra arkadaşlar sizlerle diğer şeyi de göstereyim o zaman. Evet dostlar, şimdi de akıcı aşırıya getirdim ayarı. Tamam dedik. Hani hem en yüksek ayarda gösteriyorum hem de düşüğün en yükseğinde gösteriyorum. Dilerseniz bir el daha girelim. Ardından videoyu sonlandıralım. Evet, şu an akıcı aşırıdayız. Buralarda da biraz ateş edip gezindikten sonra videoyu sonlandıracağım.
Get in the car. I'm out. Need ammo.
Umarım sesim size iyi geliyordur videoda. Çünkü telefon oynarken aynı anda mikrofonla bazen elimi kapatabiliyorum. Yanlışlıkla da olsa. Şuradan bir şeyler toplayalım. Ardından size biraz daha oyunu göstereyim. Hayır. Neyse, aldı onu. Gir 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 gir. Tüfek. Of.
What? What? Adam dibime girmiş. What is this? Lan elim çarpıyor. Ben sıkmadım. Elim yanlışlıkla şeydeydi. Burada savaş sürüyor. Elimizde mal gibi pompalı var. Hayır hayır. Bundan yakın dur lan. Gel buraya. Kardeşim bir yandan şeyden sıkmayın. Koş. Kilimizi aldık. Şurada arkadaşı var. Bunu vuramam büyük ihtimal. Bizimkiler galiba vuruyor. Bizim ekip iyi ya. Ben feedliyorum ama. Tamam, o da gitti. Bizim adamın kilo. Oo kardeşim benim. Kol, kol. Çok güzel. Vermiyorum kardeşim. Haydi bakalım. Bizim silaha ihtiyacımız var. Oh no. Yargı machine gun. Gene ben geç gördüm adamlar. Aha. Scar scar. Al onu al. Çok severim. Güzel silahtır. Evet, bizim ekip böyle. Şu an görüyorsunuz oyun harika oynanıyor. Ya akıcı aşırı zaten ama yüksek ayarda da herhangi bir kasma olmadı. Bunda da kasma olmadı. Sorunsuz oynuyoruz şu an. Şu an ping bizde mi var, adamda var. Çünkü ben L T E'deyim, hızlı şu an bir sorun yok. Lan bak. Şu araba falan olsun. Lan, lan bak el, elim sürekli şu şeyden dolayı çarpıyor. Mal gibi sıkıyoruz etrafı. Neyse. Dostlar bugünkü videomuz böyle olsun. Çünkü yani genel olarak grafikler bu şekilde. Zaten P U B G Mobile Testi adlı videomuz olduğu için.
Evet, ekran kaydından buraya geçiş yaptım. Dostlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Cihaz ile ilgili her türlü sorunuzu aşağıda yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Cihaz genel olarak bu şekilde. Şöyle de gösterelim. Ee, videoyu beğenmeyi ve diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Kanala abone olduktan sonra çanı açın ki haberiniz olsun diğer videolardan. Ee, herkese iyi günler.